Merhabalar arkadaşlar, bu yaptığım squishy'leri sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Sürem az zaten. Hemen yapımına geçelim. Şimdi malzemelerimiz şu: makas, bant, kalem. Ben şimdi az önceki videoda kullandığım kağıdı kullanacağım. Bunun için hazırlayıp geliyorum. Bekleyin. Şimdi ilk olarak bunu keseceğiz istediğimiz şekilde. Bekleyin, geliyorum. Şimdi bu şekilde ben böyle hazırladım. İsterseniz burada ortadan kesip bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bunu yapıştıracağım şu iki taraftan. Çizimimi yapayım istediğim. Bekleyin. Bu şekilde bir şeyler çizdim. Bunu yanlardan bantlayıp yine geleceğim. Şimdi bantladım her tarafını. Sadece paket şeklinde kaldı. Gördüğünüz gibi şöyle. Bunun içine de pamuğumuzu dolduracağız. Bekleyin. Şöyle bir pamuk aldım. Tek elle yaptığım için birazcık zor yaptığım için sürekli kapatıyorum. Bunu içine koyacağız. Şimdi sizlere bir taktik vereceğim. Daha koymadım. Şöyle küçük küçük koy, tamam mı? Çünkü fazla koyunca bu sefer de çok sert oluyor. Bence bunu istemiyorsanız, yumuşak olmasını istiyorsanız bu şekilde koy. Kağıdın önünü şuralarını bantlayabilirsiniz. Ben bantlamıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Daha iyi oluyor. Öyle içini doldurup geliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle göstereyim. Bu şekilde doldu. Kapatacağım bunu, bantlayıp geleceğim. Bu şekilde şimdi yaptım ve böyle oldu. Çok tatlı oldu. Sizler de böyle oyuncaklar yapabilirsiniz. Şimdi ben kapatıyorum. Görüşürüz.